Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, asgari ücrete, emekliye, diğer çalışanlara bir zam olacak mı, ara zam olacak mı, olmayacak mı diye Türkiye tartışmaya devam etsin ama ben size buradan sıkıntılı bir haberi vereyim. Bu ücretler geriye basacak arkadaşlar reelde. Neden geriye basacağını ilerleyen dakikalarda anlatacağım. Tabii bu arada elektriğe bir zam geldi arkadaşlar. Bunu konuşacağız. Bunun bir takım etkileri olacak ama bu elektrik doları çarpacak. Nasıl çarpacak? %40'lık bir potansiyel yarattı dolar TL için kafadan. Dolayısıyla bu potansiyelin henüz yaratılmış olması, tabii ki biz bunu sonbaharda falan bekliyorduk. En azından 2025'in birinci çeyreği falan, ama bu %40'lık potansiyeli daha erkene almak elbette iğneden ipliğe hayatımızdaki her türlü mal ve hizmete de zamları beraberinde getirecek. Bütün bunları konuşacağız arkadaşlar. Elektriğin doları nasıl çarptığını, ücretlerin nasıl geriye gideceğini ama pazartesi sabahı 1 Temmuz'da Hazine ve Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek'in Bloomberg HT'de bir yayını vardı. Orada önemli noktalar var. Bu noktaları ben derledim ve buradan bir takım çıkarımlara gideceğiz arkadaşlar. Şimdi diyor ki birincisi, rezervler endişe olmaktan çıkmıştır. Evet, eksi 65 milyar dolar net rezerv vardı. Bu hakikaten sıkıntılı bir konuydu. Ama rezerv şu an 12 milyar dolar civarında. Dolayısıyla bir, acaba endişe olmaktan çıktı mı? Arkadaşlar, endişe olmaktan çıkması için bir ülkenin net rezervinin en az kısa vadeli borcunu karşılayacak kadar olması gerekir. Bir doğal afet başına gelebilir, Allah korusun ki geldi. Bir savaş durumu oluşabilir, bir salgın hastalık oluşabilir. Bu noktada ülkeyi çevirebilmeniz için, yani olağanüstü koşullarda ülkeye sermaye akışı olmayacağı için kasada, cüzdanda en az kısa vadeli borcu karşılayacak para olması lazım. Türkiye için bu kısa vadeli borç nedir arkadaşlar? 232 milyar dolar. Dolayısıyla bir, rezervin en az 232 milyar dolar olması. İki, rezervi oluşturan birimlere baktığınızda kısa vadeli oluşu, bunun bir çıkış riski taşıması rezervlerde hala Türkiye'nin diken üstünde olduğunu gösteriyor. Bir diğer noktada önemli olan enflasyonun 40'lara düşmesidir diyor ve halkın düşüşü hissettiği. Peki bunu hisseden varsa arkadaşlar <laughs> bir adım öne gelsin. Bence kimse enflasyonun düşüşünü falan hissetmiyor. Ekim'de 40 olsa bile sonrası ne olacak? Yani bu düşmeye devam edecek mi? Ekim'e kadar neden 40 olacağını da biliyoruz. Baz etkisi ve yaz etkisi. Bunu tekrar tekrar anlatmaya gerek yok.
Ve şunu diyor, emekli ve çalışanı enflasyona ezdirmedik. Pes vallahi diyorum, nasıl ezdirmediniz? Şimdi bakın arkadaşlar, enflasyon 40 bile olsa ki en az 50'yi göreceğiz yıl sonu itibariyle resmi rakam olarak, ki yaşamın içinde yüzlere dayanıyor. Haliyle bu insanların aldığı zamları kat kat geçen bir enflasyon var. Dolayısıyla olay şudur, bakın enflasyon düşüyor diye önümüzdeki dönemlerde ücretlere daha sıkı bir şekilde yanaşacaklar. Bol elli bostan gönüllü seçimler var diye verilen o zamlar tersine dönecek ve reel manada enflasyon ciddi bir şekilde varlığını sürdürdüğü için bu ücretlerin, asgari ücretinde, emeklilerin de, diğer ücret seviyelerinin de geriye gittiğini göreceğiz. Yani geriye gittiği şu, sizin rakamı düşürmeyecekler. Ama arkadaşlar satın aldığın mal ve hizmet miktarı düşünce bu geriye gidiş değil midir? Dolayısıyla bizim toplumumuzda şöyle bir yanılgı var. Hep sembolik, hep rakam olarak değerlendiriyorsun. Ha 100 lira maaşın var. 100 lira geriye gitmiyor. Ama satın aldığın ekmeğin, peynirin fiyatı yukarı gitti mi ne olacak? Değil mi? Bunu düşünmek lazım. Ve deniliyor ki en yüksek asgari ücret bizde. Şimşek söylüyor bunu. En yüksek asgari ücret bizde. Endonezya, Filipinler, Tayland, Brezilya, Meksika ile kıyasladığımız zaman gelişmekte olan ülkelerde en yüksek asgari ücret bizde. Peki bakın şimdi buradan baktım mı böyle, ama o ülkelerde enflasyon ne? Ben söyleyeyim, Endonezya 2,5, Filipinler 3,9, Tayland 1,54, Brezilya 3,93, Meksika 7,80. Haliyle adamların enflasyonu düşük olduğu için sizinkisi gibi anormal bir artışa gitmeye çalışmıyorlar. Ve siz anormal bir artış dediğim ki yanlış, belli bir artış yapıldı. O belli bir artışa rağmen enflasyon kapalı gişe yukarı gittiği için 75'lerde. Ne oluyor? Sizin asgari ücretiniz bir anda eriyor. İşte açlık sınırıyla asgari ücreti kıyaslayın. Ne oldu? Geçtiğimiz aylarda çektiğimiz videolarda açlık sınırının altında kalacak dedik. O zaman yani Türkiye'de enflasyon yukarı giderken ben en çok parayı veriyorum demek, kusura bakmayın, birazcık çarpıtmak demek oluyor. Ve deniliyor ki bir de cari açık geçen yıl Mayıs'ta 57 milyar dolardı. Şimdi 26 milyar dolar olacak. Peki neyin karşılığında ne bedel ödedik buna dediğimiz zaman da üretim çarkını yavaşlattınız ve bu da bir işsizlik yarattı. Bunun pahasına siz cari açığı düşürmeye çalışıyorsunuz. Keşke ihracatı artırıp da bunu düşürseydiniz. Ve deniliyor ki bir de EYT maliyeti 724 milyar lira muhalefetin ittirmesiyle olmuş. Yahu Allah aşkına ya Sayın Bakanım. Yani burada iktidar seçimi kazansın diye bu işi yaptı. Sayın Cumhurbaşkanı verdiği sözleri çiğnedi ve EYT'yi geçirdi. Direnseydi o zaman muhalefet şimdi Osman Kavala'yı çıkartın diyor. Çıkartıyor mu iktidar? Dolayısıyla burada muhalefetin bir ittirmesi yok. Tamamen Partinizin kendi çıkarlarını düşünmesinden dolayı böyle bir durum karşımızda. Ve ayrıca şunu da söyleyelim. Oraya verdiğiniz parayla diğer beşli, onlu gruplara verdiğiniz paraları, sildiğiniz vergileri karşılaştırdığımız zaman bu insanlara verilen parayı da lütfen çok görmeyin derim. Belki de dediklerinin içinde tek olumlu şey işte bir gider izahı isteyeceğiz dediler ama onu da başarabilecekler mi? Yani 300 lira gelir beyan etmiş, 1500 lira harcama varsa aradaki farkı soracağız diyorlar. Hadi bakalım sorarsanız ne ala. Şimdi gelelim şu elektriğin doları nasıl çarpacağını arkadaşlar. Hakikaten çarpacak. Şimdi meskenleri %38, tarıma %30, özel sektöre %38 elektrikte bir zam var. Şimdi bununla ilgili olarak benim zaten enflasyona bağlayacağım konuyu. Bir iddiam vardı. Neydi o iddiam arkadaşlar? O da şu. Evet, baz etkisiyle enflasyon düşecek belki Ekim'de ama daha sonra gıdanın öncülüğünde bu yukarıya doğru gidecek dedim. Şimdi bakın sevgili arkadaşım Gazi Kutlu, ben Halk TV'de canlı programdaydım geçen hafta. Bana direkt cuma akşamıydı bir mesaj attı. Dedi ki açıklanan tarımsal elektrik kullanımına %30 zamla son bir yılda tarımsal elektriğe %56 zam geldi. Geçen yıl 32 milyar lira elektrik faturası ödeyen çiftçiler bu yıl tahmini 44 milyar lira ödeyecek. Bu yılki 91,5 milyar lira desteğin ise %52'si elektrik faturalarına gidecek. Ortada tarıma verilen bir destek olmadığının bir ispatını da elektrik faturaları ortaya koyuyor diyor. Elektriğe %30 yapan devlet iş çiftçiye gelince makarnalık buğday alım fiyatını %11, ekmeklik buğday fiyatını %12, arpa fiyatını da %3,6 artırmış. Bakın burada çok net bir şekilde tarımsal üreticinin zarar ettiğini görüyoruz. Haliyle zarar ettikçe geri çekiliyor zaten, üretiminden vazgeçiyor. Ve burada kim kazanıyor? Aracılar kazanıyor. Böyle bir tabloda siz tarımı desteklemediğiniz zaman, haliyle aracı sistemini düzeltmediğiniz zaman gıda fiyatlarında yazın bereketi geçtikten sonra artması çok doğal. Bu insanların maliyetleri yukarıya gidiyor zaten. Dolayısıyla gelmek istediğim nokta şu. Siz baz etkisiyle enflasyonu düşürdünüz ama gıda fiyatları öncülüğünde yukarı gitmeye başladığı zaman bunun farklı farklı etkileri olacak. Geçtiğimiz videolarda bunu çok konuştuk. Dönecek, yabancı yatırımcıyı ürkütecek enflasyon yukarı gidiyor diye. Dönecek, enflasyon yukarı gidince kur yukarı gitmeye başlayacak. Birçok komplikasyona sebebiyet verecek. Ve burada arkadaşlar bu iş döner döner dolar TL'yi %40 vurur. Bakın %40 bir yukarı potansiyel yaratır. Neden? Şundan dolayı ben de demiyorum bunu. İstanbul Sanayi Odası diyor zamlar büyük ve tek miktarda yapıldığı zaman Bu doğru değil. Neden doğru değil onu da ben söyleyeyim. Bakın bu zamlar tek yekpare yapıldığında burada bu zam fırsatçılarına, hani bir maliyet varsa 5 maliyet gösterenlere gün doğuyor. Adam diyecek ki %38 bakın benim maliyetim arttı. Hesaplıyorlar işte %38 elektrik zammı TÜFE endeksini ne kadar yukarı çıkartır? Çok işte 1, 1,5 falan. Onunla kalmaz. Adam direkt o %38'i benim maliyetim arttı diye yansıtır. %40 zam yapar. Haliyle sizin enflasyon seviyenizde böyle bir yukarı hareket döner sizin dolar TL'nizi çarpar. Bu kadar net. Ve bu işin doğrusu küçük parçalara bölünerek yapılmasıydı. Bakın bugün gelen bir veri de önemli. İstanbul Sanayi Odası'ndan bir PMI verisi geldi. Onu bir ekrana alalım. Şimdi bu PMI'nin gösterdiği nedir dediğimiz zaman sanayinin ne durumda olduğunu kısaca bize gösteriyor arkadaşlar. Diyor ki bakın PMI Haziran'da 47.9 olarak gerçekleşti. Yeni siparişlerde yılın en sert yavaşlaması, işler daralıyor. İstihdamda Ekim 2022'den bu yana en belirgin daralma var ve satış fiyatları enflasyonu son 4,5 yılın en düşük seviyesine geriledi. Ama önemli olan nokta ne? Siparişler ve istihdamda bir daralma var. Şimdi bunu neden söyledim? Bunu neden ekrana getirdim arkadaşlar? Daha önce de söylemiştik. Burada PMI düştükçe üretim seviyesi düşüyor, işsizlik artıyor dedik. Haliyle Ekim'de eğer Şimşek'in dediği gibi enflasyon 42-43 olursa Merkez Bankası'ndan faiz indirimleri talep edilecek ve merkez de kuvvetle muhtemel bu indirimi yapacak. Dolayısıyla şimdi burada ancak enflasyon düşüşünü siz baz ve yazla yaptınız, yaz etkisiyle. Ama Kasım'dan sonra yukarıya doğru kafayı çevirdiğinde siz de faizi düşürdüğünüzde burada piyasanın kafası bir karışmayacak mı? Ve bu yabancı yatırımcıyı, bu carry trade'le gelen adamları panikletmeyecek mi? Çünkü kur ister istemez enflasyon yukarıya doğru kafayı kaldırdığında bir hareketlenecek ve çıkışlar da kuru yukarı doğru itecek orada. Yani Ekim-Kasım gerçekten kritik aylar. Ve burada ISO PMI'yi gördünüz, 50 eşik değer, 50'nin altında kaldığı sürece koşullar kötü ve bu insanların dayanacak gücü kalmadığı için maksimum Ekim'de bir faiz indirimiyle bunların ağzına bir parmak bal sürülmeli. Ve bu sürüldüğü zaman işte dönecek bu finansal piyasalarda bir karışıklık yaratacak diyorum. Enflasyon artışı netice itibariyle sermaye çıkışını tetikleyecektir arkadaşlar. Bu arada %38 elektrik zammı, farklı farklı daha küçük miktarlarda bu zamlar da devam edecek. Ve şunu söylüyorum, o enflasyon Şimşek'in dediği gibi 42'ye dokunsa bile arkadaşlar Bir para arzının 16 trilyon olması, değil mi? 9.7'den 16 trilyona çıkmış. Gıda fiyatlarının yukarıya doğru gitmesi ve açıklar için yapılan zamları düşündüğüm zaman ki ben bu gerekçelere muhteşem üçlü diyorum. Bu muhteşem üçlü, yani para arzı, gıda ve yapılan zamlar enflasyonu Kasım'dan sonra yukarı çıkarttığı zaman bu Şimşek'in oyun planı böyle gitmeyecek. Evet, elektrik doları çarpacak diyorum ama belki bu zamlar doları çarpacak ve o %40'lık potansiyeli Ekim'in ilk çeyreğinde beklerken biz bunu geriye doğru çekeceğiz. Dolayısıyla burada böyle bir sıkıntı var. Kısaca bir de piyasalara değinmek istiyorum. Çarşamba günü Türkiye'ye enflasyon verisi geliyor. 72'ye yıllıkta düşmesi bekleniyor. Cuma günü altını ve hisseleri ilgilendirecek Birleşik Devletler'den tarım dışı istihdam verisi gelecek. 189 bin kişi bekleniyor. Şimşek'in açıklamaları, ücretler ve enflasyon konusunda piyasada soru işaretleri var arkadaşlar. Borsa İstanbul'a baktığımızda 10.800'ü aşamıyor. 10.500 desteği kritik, oranın altındaki kapanışlar tekrardan 10.000'e bizi götürecektir. Ama şunu söyleyelim. Temmuz'daki not artırımı borsaya bir enerji sağlayacaktır. Dolayısıyla burada bilançosu kuvvetli kağıtlarda ben yine 10.000-10.500 bant aralığında uzun vadeli alımları öneriyorum arkadaşlar. Bu kağıtlar hangi kağıtlardır derseniz Avrasya Yatırım'da Anadolu Aslanları grubuna katılırsanız bu öneri hisselerini görebilirsiniz. Tamamen bilanço hesaplamalarına göre yapıldı. Benim hissiyatım değil arkadaşlar. Aynı zamanda günlük ticaret ve tabii ki biliyorsunuz Türkiye'nin en iyi yatırımcı okulu bizde. Bunları izlemek isterseniz mutlaka katılın. 10.000-10.500 arası borsa için ideal bir seviye. Altın cuma günü tarım dışı istihdamı bekliyor arkadaşlar. Burada bir bant oluştu. Hem ons altında hem gramda. Onsta 2350-2300 dolar arası bir bantımız var. Gramda da 2500-2400 lira arası. Burada yukarı bandın kırılması için Fed'in faiz indirimleri konusunda daha güzel veriler görmesi lazım. İşte cuma günü tarım dışı istihdam var. Burada beklentilerin altında ya da beklentilere doğru gelmesi, belki Fed'in faiz indirimleriyle parayı dolardan, tahvilden çıkartıp altına ve hisseye ittirmesine yardımcı olabilir arkadaşlar. İş gücünün soğuması, harcamaların düşmesi gibi bir takım Fed'in elini rahatlatacak verilerin gelmesi lazım ki yukarıda belirttiğim, az önce belirttiğim altının bant hareketinden çıkması için diyorum. Dolar TL dersek zaten doları anlattık arkadaşlar. %40'lık bir potansiyel ne yazık ki oluştu. Burada dolar TL'nin özellikle sonbaharda hareketleneceği görüşünü bir kez daha yineleyelim. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.